Balam, neyin vardır, halsiz görünürsün.
Şeyh babamın kıssası vaki oldu. Gebeyim Osman Bey.
Balam, sen ne dersin?
Evladımız olacak.
Doğru mu dersin balam?
He ya, gebeyim.
Ey maşallah! Allah Allah! Allah Allah! Allah Allah! Maşallah! Balam! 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 Balam, ben sana dediydim. Rabbim dualarımızı işitir dediydim.
Doğru, dediydin. Bu bir imtihandı Osman Bey. Sabırla sınandı, dualarla kabul olundu.
He ya! O evlatlar ki yan yana, kardeş kardeşe cenk edecekler. O evlatlar ki Ertuğrul Gazi'nin sancağını zulmün yuvasına şimşek gibi indirecekler.
İnşallah Osman Bey, İnşallah. En çok da evladın Orhan'ın senin çetin yolunda yalnız olmayacağı için sevinirim.
Balam, gayrı kıyama durma vakti gelmiştir. Gayrı bir devlet olup tüm cihana diz çöktürmenin vaktidir. Ulu bir çınar gibi köklerimizi salmanın vaktidir. Şimdi devlet olma vaktidir.